Evet arkadaşlar, bugün ne oynuyoruz? Gel, gel lan.
Geldim geldim. Geldim. Bugün bunları getirdik. Bunlarla oynayacağız.
Burada ne olduğunu görmüyorlar, ne olduğunu görmüyorlar.
Dur ben yapacağım. Ben yapacağım.
Burada kalıbımız var.
Bakın yuvarlak yuvarlak bakın.
Bu yuvarlak mı arkadaşlar?
<laughs>
Bu yuvarlak mı? Bakın Dubai çikolatası buldum.
Ama böyle elimiz çok güzel.
Bakın Dubai çikolatası.
Ama böyle erimesi abi insanı içine eğitiyor ya. Ay bu ne güzel. Oy, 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 oy. Bunu bana ver.
Ne diyorsun oğlum? Ne biliyorum?
Bu benim olsun.
Hep zaten
Tamam. Benim olsun.
hep zaten senin ya.
Tamam benim olsun işte.
Hep zaten senin ya.
İyi tamam benim olsun.
Hep zaten senin ya.
Oldu mu benim?
He.
Tamam sağ ol.
Tövbe estağfurullah Allah Allah.
Benim olsun sağ ol.
Deli midir nedir la bu arkadaş?
Ya öyle konuşma.
Ne diyor bu arkadaşlar?
Bonegam neydi şarkı?
Neydi şarkı?
Şunun şarkısı.
Neydi?
Guk guk sumaya oneka ala guk guk sumaya.
Puh.
Ya ya dağıttın.
<laughs> Dur dur dur. La dağıttım, geri toplanır bunlar ya şimdi.
Çık nerede?
Oğlum sıkıntı.
Ya şey aç, şunun şarkısını aç Korece.
E hala yalnız kayıtta biliyorsun değil mi?
He.
Oğlum ben nasıl açacağım şimdi şu Allah siz şunlarla birazcık oynayın bari. Siz oynayın. Siz oynayın, ben hemen açıp geliyorum. Sen hemen açacağım. Hop hop hop.
Yalnız bir şey değil mi? Yıldız böyle çıktı kanka. <laughs> Ya!
Abartma, öyle çıkmadı, görmüştüm ben. Hadi guk guk sumara yazsana sen de. Ya da o şarkının adı ne ben bilmiyorum da.
Oğlum sen yaz. Guk guk sumaya bonekambala ma.
Bu ne kambala oğlum şimdi.
Öyle mi diyor?
Yo. Oğlum Boneka Ambala demiyor.
Oğlum şunu kendin yap.
Oğlum video açtım.
Açmadım. Ben... Lan değiştir şunu. <laughs> Oğlum bu ne?
Dur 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 dur.
Ya şey aç.
Abi adam akıllı video. Sen açsana hadi. Abi ben şarkının, şarkının adını bilmiyorum.
Oğlum çık. De ki Guk Guk Sumaya yaz.
Oğlum ben Goku Smart'ın nasıl yazıldığını nereden bileyim?
Bak. G U G U Sumaya.
E sen söyle o. E sen söyle o, o zaman. Oğlum yanlış dedim ya. Sen yap o zaman, sen yap. Ha ha ha.
Ben de bir kule oluşturuyorum. Ee, bakın ben de bu kuleyi oluşturuyorum. Ee, bakın ben de bu kuleyi oluşturuyorum. Çiğ köfte yapıyoruz arkadaşlar bugün. Ya!
Marulunu çaldım.
Git kendi şeyini yap. Guk guk sumaya bone kambala.
Oğlum. Bu ne kamba diyor bana.
Ne bileyim ha böyle.
Orekali Boella.
Bole kali boela.
Borekali değil, Orekali Boella.
Ole kali boela. Ya Kaan Efe git kendin kendin oyna.
Dağım oluşuyor arkadaşlar. Yeni kulem oluşuyor. Ay, yarışıyorum. <laughs> Hala kulem var. <laughs> Bak kulem. Oğlum kulem sığmıyor şuraya. O kulem ne oluyor oğlum kulem?
Ya! Git kendininkiyle oyna.
<laughs> Oğlum her yere daldı lan. <laughs>
Al.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Lan ne yapıyorsun oğlum?
Al. Al bunlar senin. Onlar da oyna. Kaan Efe, iznin olursa
Hı. İznim olursa.
seninki, senin şununla benim bununla birazcık birleştirek mi? Merak ediyorum nasıl bir şey olacak.
Dur bir dakika.
Bir getirsene kendininkini.
Dur, durun getiriyorum. Bak kameraya mameraya bir şey yapma ha. Dur ben şöyle bir tane yıldız yapayım da.
Ne alaka? Hmm. Oğlum bakıyor mu?
Bu arada arkadaşlar benim evimdir. Sandalyeden tanıdınızdır. Tanıdınızdır. Mükemmel konuşurum ben. Ha.
<laughs>
Ne gülüyorsun?
Dur mantı yapacağım. Mantı yapacağım dur. Bu arada senin yıldızın burada.
Dur bakalım bu ne? Oğlum arkada bir şey var.
Ne dedin lan?
Ne dedim?
Ne dedin?
Ne dedim?
Ne dedin? Ben, ben de sana soruyorum.
Ne dedim? Ne diyorum?
Sen ne dedin?
Ben ne dedim? Bir aklıma bir şey geldi. Yok, kokusumara gelmedi oğlum aklıma.
Bonega ay Omega ambalama Oye kalibuela bu guksunaya oye kaliba ama
Oraya kale bu arada oğlum sen. Barama ne oğlum?
<laughs> ne?
Yok garamara garamara mara.
Guksunaya bonega ambala. Karıştırıyorum arkadaşlar ben ya. Ben karıştırıyorum ya. Allah Allah. Kim karıştırırsa karıştırıyor. Alın siz de oynayın.
O sırada video sıfır like alır. Ra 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 ra.
<laughs> O, o zaman e, sen benim ağzıma sıçarsın.
Niye?
<laughs> Sıfır like alıyor diyorum.
Sen demiyorsun ki ben diyorum.
Tamam işte sen
Oha arkadaşlar mor renk. <gasps> İkisini karıştırıp mor renk oldu ama bu mor, bu da mavi. Ee, mor.
gri oldu arkadaşlar. Bunun dediğine bakmayın.
Yok mor dedim, mor.
Bunu da takip etmeyin. Bu biraz salak.
Bu biraz salak. En son yaptığım videoyu izledim. Yastık savaşı yapıyorlardı şöyle.
Kim?
Sen akrabaların.
Yok ya, ben yastık savaşı yapmadım hiçbir videomda.
Bak bak. Şöyle fırlatıyordunuz. Hayat şaşırtır.
He. Onu ben istemedim ki. Şey yaptı kuzenim yaptı.
Kuzenin yaptıysa niye niye silmedim videonu? Hayat şaşırtır hep zaten.
Hayır.
Birazcık şundan aldım.
Oha bak. Sert tepki yapınca içini gömülmüyor. Ama yumuşak tepki yapınca.
Bir, bir deneyeyim. Elini çekler, deneyeceğim.
Bakın arkadaşlar. Bu e, şu anki vereceğim şeyi kızlar izlesin, kızlar duysun. Şimdi eğer makyaj yapmak isterseniz ve yüzünüzü sürdünüz, fondöten böyle yapmak istiyorsunuz, yapamadınız. Nasıl yapıyorsunuz? Dudaklarınızı şöyle yapıyorsunuz. Sonra fondöten olarak düşünün bunu.
Böyle yapıyorsunuz ve yüzünüzde hiçbir şey olmuyor.
Aynen olmuyor. Yanlışlıkla kum yutabilir misiniz? Kum yutma garantisi var. Yutarsanız paranızın üç katı iadedir.
Oha! Ama ben yapmam. Yaptırmam. Ben yapmam. Yaptırmam.
Oğlum ne yaptın lan? Ben yapmam yaptırmam ne oğlum, sen bir Türkçe kursuna git bence. Sen Türk.
Türkçe kursu yok ki.
Ee, E biz şimdi bunu yan çekiyoruz da. Video yan mı gözükecek?
Düz mü?
Dön dön. Oğlum kaç dakika oldu? Abo on dakikalık video çekmişiz.
Evet. Ya, yan gözükecek.
Vallahi benim kanalım ama bu daha çok konuşuyor benden.
Evet şey um, yan gözükecek.
Hmm, kafanı.
Senin kafanı kıyayım, kafanı kıyayım, kafanı kıyayım, kafanı.
Sen mi benim kafama koyacaksın?
Dur bir dakika. Hayır var mı diye bakıyordum.
Lan geliyor.
Sık. Ben öyle. Hadi ama yapalım. Sık. Sık. Hadi sık. Sık.
Hadi.
Kalk kalk sıvaya.
Lan kamerayı çaldı. Lan kamerayı koy. Lan kamerayı çaldı. Lan kamera çalındı. A F R. A F R N.
Evet arkadaşlar şimdi ee, şey ya hayır birleşiyor Sonya.
Birazcık şundan alacağım. E birleşmez.
Birleşiyor. Birleşiyor ama.
Birleşmez.
Birleşiyor ama.
Birleşmez.
Ya Kaan Efe.
La birleşmez diyorum.
Aa, ben istemiyorum.
Birleşmez. Na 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 na.
Senin yapacağın işi şimdi yapacağım. Bak arkadaşlar, bu arada bunun nerfleri var. Bakın görüyorsunuz, bunlar gerçek mi? Bakın.
Mal değiller ya arkadaşlar.
Evet. Onun yerine sen M L'sin. Hop. Falan. Bu çubuğu. Lan geliyor.
Ya!
Ne?
Oynamayacağım. Sen ben videoyu.
Ama oğlum biz video izlemeyiz. Video kapatıldı. Video ekranı deli oldu.